Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mila. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
Blue is in my pants, so I like the man, oh man. Oh, I can be too cold, I make her turn the fan off. You snaking out your mans like you had this shit planned out.
Evet. Bir şey söylemeyecek misiniz?
Ben böyle güzel bir gün. Tamam, uhu diyebilirim.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz abi?
Konsere gidiyoruz.
Ama ne konseri? Manifest ya! Evet, Manifest konserine gidiyoruz.
Evet, Manifest konserine gidiyoruz.
Ve şimdi biaslarımızı söyleyeceğiz. Ona göre size sürprizlerimiz var.
Sürprize bayılırım.
Benim biasım Zoktay. Senin biasın ne abi?
Benimki de Mila.
Mina Mina.
Mila mı?
Mina. <laughs> Çok bilmiyor abim onları. Seninki?
Benimki Lidya. Pembe seçerim.
Evet, o Lidya seviyor. Ay, pembe seviyor işte, anlayın arkadaşlar. Abim de kırmızıyı çok sever o yüzden. Şimdi o zaman size kombinlerimizi gösterelim ve giyinelim ve sonra sürprizimizi görün arkadaşlar. Şimdi ben başlıyorum. Ben tabii ki çok güzel mavi bir böyle üst giyiyorum arkadaşlar. Zoktay'a çok güzel olur. Ve böyle bir de gözlük takıyorum. Tam tam yani Zoktay oldum şu an. Ben bir Zoktay'ım arkadaşlar. Şimdi abiminkine geçiyoruz. Abi göster kıyafetlerini.
Bir bu
Evet.
kıyafetim var. Bir tane de böyle bir gözlüğüm. Ay. <laughs>
<laughs>
Bir tane de böyle bir gözlüğüm var.
Şapkan da var abi.
Evet.
Evet, abim de çok havalı oldu gerçekten. Hepimiz kendimiz seçtik kombinlerimizi bu arada. Şimdi geliyoruz Defne'ninkine. Evet Defne, sen de tanıt kombinini.
Ben böyle bir şey giyeyim, pembe pembe.
Evet, Defne'ninki de çok güzel.
Ben böyle bir gözlük takıyorum.
Evet, çok güzel gerçekten.
Pembe. Böyle bir de taç takıyorum.
Evet, şimdi geliyoruz asıl bombaya. Ne yapacağız abi, söyler misin?
Saçlarımızı boyayacağız.
Evet, hem de biyaslarımızın renklerini, arkada boyalarımız duruyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Defne ne renk boyuyor?
Pembe.
Evet, Defne'ye pembe boyasını döküyoruz. Bu arada bunlar duşa girince çıkan boyalar yani. Herhangi bir şeyimiz yok. Abim ne renk yapıyor?
Kırmızı.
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 Kırmızı yapıyorum.
Evet arkadaşlar, abim kırmızıyı gerçekten çok seviyor. Ve ben de tabii ki de ne yapıyorum? Gece mavisi. Ay tam Zoktay olmadım mı? Arkadaşlar çok güzel olduk. Mükemmel olduk. Biz VIP bilet aldık arkadaşlar. Yani şöyle olacak ki sahneden çıktıklarında kızlarla fotoğraf çekilebileceğiz, değil mi?
Kızlar bizi bekleyin. Yola çıktık çekinmek için.
Evet. Kızlar bizi bekleyin.
Evet, kızlarla çok güzel inşallah sohbet kurarız. Ve böyle de light stick'imiz var. Bunu Defne çok beğendi. O yüzden Defne'de kalacak. O zaman konserde görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz şimdi konser alanına gelmiş bulunmaktayız. Heyecanlarınız nasıl?
Ben çok mutluyum. Bunun için ben doğdum.
Ay. <laughs>
Ben de konsere gitmek için doğdum. Çok heyecanlıyım ya.
Evet arkadaşlar, hepimiz çok heyecanlıyız. Şimdi hemen bir an önce biletlerimizi gösterip şey yapmak istiyoruz. İçeri girmek istiyoruz. Kızların çıkmasına daha çok var bu arada. Evet arkadaşlar, şimdi biletlerimizi gösteriyoruz. Çok heyecanlı. Merhabalar. Merhabalar efendim. Oh, merhabalar. Merhaba, merhaba. Oh yeah, merhaba. Abone olup like. Beyefendi merhaba. Biz biletlerimizi gösterecektik. Oh yeah, pekala. Tamam. Bu geçerli bir bilet. Bunu oraya göstermeniz lazım kızları görmek için. O yüzden bu sizde kalıyor. Oh yeah. Tamam, siz biletlere de bakın. Bakayım. Puh, çok orijinal bir bilet. Bana da bakayım. Yeah, orijinal bir bilet.
Ya nasıl? Dur. Ya nasıl bir Ay, olmuyor.
<laughs>
Ya nasıl bir konuşma bu?
Uf, bırak kanka ya. Hadi yürüyün gidelim. Teşekkürler, iyi günler. Bay bay bay. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlı. Hemen en önden yerimizi kapalım. Arkadaşlar yerimizi kaptık ve şimdi kızları bekliyoruz. Kızlar geldiğinde size kamerayı açarız. Arkadaşlar şimdi kızlar çıktılar ama konser başlamadan önce Zoktay bize gitar çalıyor. Evet arkadaşlar, kızlar şarkıları söylemeye başlayınca ben sizi açarım.
Manifest, Arap, Arman. Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest.
Bizde cash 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 money talks baby, hadi konuları kısa kes. Gidiyor. Durdurma beni, ritmim kalbe iyi geliyor. Bak şimdi yolundayım, senin de yanında. Ayık ayağım hiç takılma. Money talks baby, hadi konuları kısa kes. Çat kapı gelirim aklına oğlum. Modun düzelecek. Direksiyonu kırdım, nefesim bununla tükenecek. Nasıl bir durumdayım? Sen kış ben yazındayım. Resmin ortasındayım. Kafası gelecek. Akış yok anca finger snap. No thanks. Güzel outfit yakışıyorduk tam matchlik sayende hepsini ettim sana yakışanı yaptın. Giderek buna şaşırdım sandın. Geleceğinden parlak lipstick sürdüm. Sıfır gramsın yok kalsın. Yanımda telefonun arka planında kesin ben olmaz. Paris hiçbiri sana. Çoktan unuttum sildim her yerden. Sakın deneme, kaçma kovalama. İstese aşkına köle olurum. Tek sözüne ne haldeyim. Biter mi korkma, işte burada kalbimin tek sahibi. Şimdi gülüyorsun bana. Yok muydu başka numara? Çalıyor açamam ama. Olmuyor ne uydursam da. Bir kere izin verdim beni üzmene.
Evet arkadaşlar, konser bitti. Kızlar şu an konseri bitirme konuşması yapıyorlar. Evet, İstanbul, Ankara, her yerden gelen Türkiye. Bir bay bay. Arkadaşlar konser bitti, şu an çok heyecanlıyız. Kızlar fotoğraf çekmeye koşun koşun. Koşun koşun. Kızlarla fotoğraf çekeceğiz. Koşsanıza.
Tamam koşuyoruz. Tamam koşuyoruz koşuyoruz.
Ne tarafa koşuyorsun? <laughs> Burada sıra bekleyeceğiz.
Anladım.
Kız Defne koş.
<laughs> Koşamıyorum.
Tamam. Şimdi VIP bileti olanlar bizlerle fotoğraf çekilebilirler. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Mina geliyor, Mina geliyor. Abi Mina geliyor.
Tamam. Evet.
Tamam abi, şimdi dur sen, ben sizin fotoğrafınızı çekeceğim, tamam mı? Sen güzel konuş Mina'yla. Ay. Evet, VIP bileti olan var mı? Evet.
Evet bizim var.
Aa, bakabilir miyim biletinize?
Evet. Oit. Bileti aldım orada.
Bakayım. Evet, siz benimle fotoğraf çekilebilirsiniz. Abi Mina ile fotoğraf çekiliyorsun abi. Tamam, ikiniz de gülümseyin, çekiyorum. Heh, bol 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 çekiyorum, evet.
Tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Tamam o zaman iyi günler. Ben şurada dinlenmeye gidiyorum ben. Bay bay. <laughs> Ay sırada kim geliyor acaba? Acaba, acaba. Kızlar çok güzel bir konserdi. Değil mi ya? Aynen çok iyiydi. Ben var ya o gitar çaldığım yerde öldüm bittim. Ay. VIP bileti olan var mı?
Ben.
Ay acaba herkesle mi fotoğraf çekilsek ya? Yoksa sadece biaslarımızla mı çekilsek? Evet, size soruyorum bu soruyu. Defne?
Bence bir yaşlarımızla.
Tamam bence de biz şöyle kenarda duralım da geçsinler. Aa, benim fotoğraf çekilmek isteyen yok galiba. Ne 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 ne. <gasps> Defne, Lidya geliyor, Lidya geliyor. Tamam sen gösterirsin biletini, şeyini ver bize, şu lightstick'ini. Biz senin fotoğrafını çekeceğiz, tamam mı?
<laughs> Tamam.
Evet, VIP bileti olan var mı?
Ben.
Bakayım biletine canım. Şöyle geç. Evet. Aa evet, senin biletin VIP, fotoğraf çekilebiliriz. Aa, gözlüklerimiz aynı mı? Bana mı öyle geldi?
Aynı.
Bir de sen pespembe olmuşsun. Benim için mi?
Evet. <laughs> Evet.
Aman tanrım, çok büyük bir fansın sen. Hadi çekinelim fotoğraf. Bol bol çekiyorum çocuklar. Gülümseyin hadi. Gülümseyin. Gülümseyin. Gülümsemeyin de ne yapın? Gülümseyin, gülümseyin. Evet, bol bol çektim. Devam edebiliriz. Bakalım sırada kim var? Aa, çok tatlısınız hepiniz. Aa, bir tek ben kaldım. O zaman Sueda'yla da çekinelim bu arada. Ben Sueda'yı çok severim. Ne, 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 ne. Aa evet, VIP bileti olan var mı? Ay, sevmiyorum ben. Aa, beni sevmiyor musun? Ya aslında seviyorum da bilmiyorum, ısınamıyorum. Tamam tamam hadi. No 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 no. Aa! Ne oluyor kız? Biriniz beni çekin, çekin beni çabuk. Evet Zoktar, seninle fotoğraf çekeceğim. Bak gözlüklerimiz, saçlarımız, kıyafetlerimizin puantiyeli, bak her şeyimiz aynı. Tıpatıp aynıyız. Telefon numaranı versene. Abone olup like at. Oha! Çok ileri gitmedin mi sen ha? Hadi telefon numaranı ver. Videolarıma falan çıkarsın, ben YouTuber'ım. Hadi çeksenize bizi. Tamam durun bir dakika, şimdi şöyle çok güzel poz veriyoruz. Bol bol çektin değil mi?
<laughs> Telefon numaranı ver. Oh, peki veriyorum. 0500 abone olup like. Allah! Zoktay'ın telefon numarasını aldım. Evet, Sueda ile çekileceğiz şimdi. Sueda.
Ben gibi
Aşkın yaktı beni, ah, söndürsene o zaman.
ben
Merhaba Sueda, seninle beraber hep birlikte toplu fotoğraf al, VIP bilet. Bakayım. Evet. Toplu fotoğraf çekileceğiz. Ah canlarım benim. Evet, çekiliyoruz. Pardon, fotoğrafınızı çeker misiniz?
Tabii ki de çekerim. Çekiyorum böyle.
Hadi herkes gülümsesin.
Aa, çektim. Umarım beğenirsiniz.
Teşekkür ederim Sueda. Seninle bundan sonra muhakkak görüşürüz. Çünkü ben de Zeynep'in, Zeynep Oktay'ın telefon numarası var. <clears throat> Evet, görüşürüz Sueda. Görüşürüz. Arkadaşlar evde görüşürüz. Oh, evet arkadaşlar, çok güzel, mükemmel ötesi bir konserdi bizim için. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Bundan sonra Zoktay'la da videolar gelecek. Evet, abimlerle falan. Evet, siz de şey yapın, selam verin.
Evet. Oyt. Gözlüğümü çıkarttım. Evet, selamun aleyküme.
Ya abi. Bay bay diyoruz. Videoyu kapatıyorum.
Tamam. Tamam. Bay bay ya.
Evet Defne, sen bir şey diyecek misin?
Bay bay herkese. Videoya kanal atmayı
Videoya kanal atmayı. Peki.
unutmayın.
Arkadaşlar videoya kanal atmayı unutmayın, tamam mı?
Evet, bir de bekle.
<laughs>
Bir de videoya abone olmayı unutmayın.
Tabii ki de çok önemli. Hiç abone olmuyorsunuz. Ben çok emek veriyorum bu videolara arkadaşlar. Neyse tamam, Zoktaylı videolarda görüşürüz. Bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü Zoktaylı videom olacak arkadaşlar. Çok heyecanlı. Bir sonraki videom ne olsun? Hadi bay bay. <laughs>